Galatasaray Dybala transferinden vazgeçti. Neden mi vazgeçti? Çünkü aslında Okan Buruk bu transferi istiyordu. Aslında Okan Buruk'un da bazen temkinli olduğu noktalar vardı. Taraftar da bu transferi istemiyordu. Neden istemiyordu? Çünkü Dybala eski Dybala değil. Dybala sakatlıklarla boğuşan ve istatistik rakamlarına baktığınızda Dybala'nın eski halinden eser yoktu. Siz Dybala'ya yıllık 12 milyon euro para vereceksiniz. İstenen verim alabilecek misiniz? Bence hayır. Dybala Türkiye'de de olsa bence istenen verimi veremeyecekti. Hakim Ziyech yani yıllık 3,5 milyon euro civarında para alıyor ve bu sene ikinci yılı 7 milyon euro gibi bir para boşu boşuna gitti. Adam boş kaleye bile gol atmadı. Beni gönderin diyor. Benim paramı verin diyor. Hak etmediği parayı almak istiyor. Bizim ülkemizi resmen şeye dönderdiler. Yani keriz yerine dönderdiler kulüpler. Mesela şimdi bir futbolcu daha söyleyeceğim. Zaha. Zaha'ya verilen para yazık değil mi? 8,5 milyon euro bir para. Buna benzer defalarca hatalar yapıldı. Fenerbahçe de yaptı yani. Bir an önce Türk kulüplerinin genç, dinamik yabancı oyunculara yönelmesi lazım. Artık böyle eskimiş futbolculara değil.